O parayı bana ver. Ben neler yapmam ki.
<laughs>
Niye anladım? Abi ver onu bana. Ağzına sıçayım ya. Ha. Ha, unuttum abi ben tamamen, dur. Abi baştan söylesene ya. Hı, bu. Allah abi. Kimse atlamadı mı buraya? Hadi o zaman seri seri loot yapalım. Bir sukula baskın. Sukuldan bir yerlere de gideriz artık hadi. Seri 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 seri. Oo. Ne olsun lan?
I got supplies.
Ha ben şuradaki botları alacağım derken burada gerçek adam var. Tamam değilim ama tamam.
Dur geliyorum.
Düşmüyor lan. Kaç tane S K?
Marked a location. Watch out.
H S yedi. Aynen bir de şurada var.
Watch out.
Sol, sol tarafa gitti adam.
Ya hadi rush atak ya. Bunlarla uğraşıyoruz.
Marked a location.
Abi açılsın bir açıl.
Hemen önümüzde mi? Gittiler. Şurada mı?
Oha. Korktum ya.
I got supplies. Marked a location.
Abi burada duruyormuş ya.
Marked a location.
Şurada bak şurada. Abi niye göremedik biz bunu ya? Tamam abi. Bana kit atabilecek var mı ya? Fazladan. Of. Hiç kimse de mi yoktu? Atabilecek mi abi fazladan ya? O benim kilim, o benim kilim, sakin ol.
Marked a location.
Dur abi.
Watch out.
Yavaş yavaş. Oha, İsa abinin canı yok.
Araba geldi.
Marked a location.
Abi canı yok. Dalsanıza canı yok.
Bir dakika.
Ümit abi. Beni al, beni al.
Watch out!
Abi kaldır beni abi. Abi kaldırırsan.
Öldük. Şu tarafa geç.
Marked a location.
Geldi.
Watch out!
Geldi.
Abi öldüm, öldüm,
Watch out!
Yapma, yapma, yapma.
öldüm, öldüm. Öldüm.
Kimi istiyorum ben? Kimi istiyorum? Bir dakika, bir dakika tuttum, tuttum bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Watch out!
Al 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 beni al, beni al. Öldüm abi, öldüm ya.
Watch out!
Abi bırak kit basmayı falan.
Watch out! Marked a location.
Öldü, tamam, bitti, bitti, bitti. Araba geldi, araba geldi.
Arka araba geldi.
Ses etmeyin. Çabuk gelin buraya. Öldük.
Marked a location.
Şuraya gel.
Yok abi.
Yapma.
Gel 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 gel. Gel. Abi buradayım gel.
Öl. Yapma.
Abi sabahtan beri bir kit atanım yok ya.
Watch out! Watch out!
Kanka yapabileceğimiz bir şey yok şu anda.
Marked a location.
Pus.
Watch out!
Bir dakika.
Abla sis attım.
Watch out!
Bitti mi?
Bittiler sonunda ya.
Marked a location.
Gelen var, araç var.
Araba.
Bakıyorum.
Burada iki tane vurdum.
Aa, bu araba ne güzel.
Marked a vehicle. Marked a location.
Arabanın desenine bak.
Bu tarafta. Şu tarafta.
Watch out!
Önümde adamlar. Şu evdeler.
Watch out!
Tamam. Tamamımız lazım.
Watch out!
Tuttu. Bu tarafta. İki kişi. Üç kişi. Hiç yine üstte. Çatıya.
Bot bu, aldanmayın.
Birini aldım. İkinci kattalar. Sol solda.
Marked an open door.
Gitme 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 gitme. Gitme. Vay.
Var.
Abi devam mı? Tamam.
I need a scope. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Marked an enemy's death crate.
Kar doksan sekiz varmış. Abi sen al bence.
Yalnızca bir kazanan olacak. Hadi gidelim.
O adamın boğazısı ne kadar güzelmiş ya. Oyunun ortasında onu söyledim. Bir baksana abi. Abi. Sabiye diyorum bir baksın bakalım. Bilmeden bir baksana İsa abi.
Hangisine?
Önündeki Uaz deseni neymiş ya?
Şu mu?
<laughs> Aynen abi o.
<laughs> Desen görünmüyor bende. Şu araba desenlisi.
Marked a vehicle.
Bunu mu diyorsun?
O. Aynen abi güzelmiş bu arada. Yok.
Şimdi daha güzel oldu. on.
on. on abi. Onun da dört kili var. Ben ben bilmiyorum kaç kilim olduğunu.
Marked an enemy's death crate.
O oyun sonu bakılacak ona abi.
Araç buldum mu?
Boş ver. İsa abi de araba var.
Benzin yok ama.
Ha, karar verin.
Hadi be. Şu, şu çıkacak kesin. Oho. Evet.
Abi köprüden bakalım. Biriniz kaldırsın. Şey yapmayın.
Şu kırmızı kulübenin arkasında mı adam? Aynen. Sağdan açayım.
Duvar arkası. Onun arkasındalar.
Yok.
Herhalde şey yapmayın. Bayağı kaçmış. Ee, Sukol'un diğer tarafı abi.
Can yok şurada mı?
Watch out!
Tarafta.
İçten biriniz gitsin. Dışarıdan iki kişi başlasın. İşte girdi biri kapı.
Ben alacağım. İçeride biri, içeride.
Marked a location.
Bir kişi içeride.
Al işte.
Watch out!
Yani böyle gidilir mi ya?
Marked a location.
Tamam ben aldım onu. Bir kişi kaldı.
Şükür ya. Hamza'yı bitirmişler. Sıkıntı yok, devam. Bombam varsa bence bomba yolla. Hamza. O Hamza.
Hmm.
Hamza. Oyun bitince söylerim kanka.
Burası güzel bence.
Zaten az kişi kalmış. Beş kişi.
Biri alana düştü.
Şu an
Düşman görüldü.
Watch out!
Beş. Geldim. Ee, ne oldu?
Sesli sohbeti aç.
Hmm, güzel.
Ben de şu A iki kişi aldım.
Hmm, Türkleri bitiriyorlar.
Aynen. Sanırım.
Drop düştü abi. Çekiş falan dediler. <laughs> Ne yapıyorsunuz abi ya? Ben yapamıyorum işte. Eğiliyor dürbün atıyor.
Ama şuradan kurulabilir.
İki kişi kaldıysa nereye oynayabilirsiniz? Biraz daha ileri oynayabilirsiniz. Dağ. Ama dağlara doğru oynayabilirsiniz. Oynayın bence. Bunun gibi bir daha daha bulun abi. Yap. Bak. Dur Hamza. Yapma oğlum. Dur bir ya. Çek şunları ha. Çek şunları.
Hı hı.
Bunlar buradan almış. Buradan. Abi şu kar içinde bir yerdeler. Bayağı kar oldu abi. Geri geri. Geri abi geri. <laughs> Alana. Hemen hızlıca yer kapın, adamların önünü tutun bence. En mantıklısı böyle olacak. Birine basıyor. Çok güzel. Tabii ne olacağını biliyorsun değil mi? Bence orada olmazlar. Orada alan dışı çünkü. Hmm, yok sanmıyorum. Sola doğru oynamış olabilirler bu arada. Bir baksanıza. Bence ya da yatıyorlar abi.
Geldi. Motor var.
Abi,
Ne tarafta adam?
Attack the mark.
bir dakika. Bekle abi.
Bomba yok.
İsat o korkar, korkacak gibi. O nasıl bir cümle oldu anlamadım ama. Abi insan. Bekleyeceğiniz. Şimdi
Yani yok.
helal. Helal. Aa. Bu nasıl bir kişi? Alana. Arabayı alın ara, alana. Direkt alana oynayın aynen. Yatıyor bu. Büyük ihtimalle. Bir araba kişi.
Zıplıyor. Şurada.
Watch out.
Aha zıpla zıpla vurma vurma vurma.
Watch out.
Vurma. Aha. Zıplayın abi. Dur dur tava atmayın. Tava atmayın. Alın bir atma ve atma. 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 Bekle bir bekle. En sonda. Abi bu nasıl bir şeydir ya? İçeri atladı, içeri atladı. İçeride. Silah bulursa yanarsınız. Silaha. <laughs> Alana geç al- alana.
السلام عليكم.
Alana. Alana alana.
Alo.
Abi sen de gel, o da gelecek.
السلام عليكم.
Alana gel.
عرب شباب.
Heh, gel gel gel. Alana geçin abi aynen. Alana geçin. Ölmeyin.
Gel.
شباب، عندي طلب إذا تسمعوني، يسمعني ويفتهمني خليه يسوي حركة.
Hadi patlayın abi. Patlatın kendinizi. Biriniz bomba çeksin.
لا لا لا، بس ثواني ثواني ثواني، بس خلينا نتفاهم صديقي.
Hadi bay bay.
صديقي، لا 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 لا.
<laughs>
لا لا.
Ne yap- Adam, abi bunu nasıl görmedik ya? Adam bizi izlemiş. Abi çıkalım abi. Hadi.
Umut abi.